Maşallah manken gibi ya.
Burada otuz tane var. Onlar da kuzuları. Yarısı kırma.
Bu mu annesi sakız? Hiç sakıza benzemiyor ya.
Aras.
Maşallah süt keçisi de var abi. Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün sizlerle birlikte nereye gideceğiz? İzmir Menderes Karakuyu köyüne gideceğiz değerli dostlar. İlyasoğulları Besi Çiftliği'ne gideceğiz. İlyasoğulları Besi Çiftliği'nde Ümit Coşkun kardeşimizin e, misafiri olacağız. Kendisinden rica ettik, bizi kabul etti. Sağ olsun, var olsun. Kendisine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. E, İlyasoğulları Besi Çiftliği'nde ne var arkadaşlar? E, kurbanlık dana ile kuzu var. Damızlık koyunları var arkadaşlar. E, Ümit kardeşimizin. Merak ettiğim konu arkadaşlar ve neden e, koyunlara süngerleme uygulaması yapmış, koçlara salmış. Gideceğiz inşallah, onları yerinde göreceğiz ve görmüşken de sizlere bir güzel çekim yapmış olacağız arkadaşlar. Öncelik olarak koyunları çekeceğiz. E, süngerleme yapılmış koyunları. Ondan sonra kurbanlıkların başına geçeceğiz. Ve değerli dostlar, bunları yaparken de bizlere destek olursanız memnun oluruz. Ee, arkadaşlar mutlak mutlak abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ve çoğu arkadaşımız merak ediyor, abone olmak acaba ücretli mi? Arkadaşlar kesinlikle ücretli değildir. Herhangi bir ücret tahsil edilmiyor. Ve şimdi hep birlikte geçelim İlyasoğulları'na arkadaşlar. Evet geldik Ümit kardeşimizin yanına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Hoş gelmişsin.
Eyvallah, hoş bulduk. Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni sormalı.
Eyvallah. Abim şimdi e, seni daha önceki videolardan izleyen, tanıyan mutlak vardır.
Evet.
Kısacası Ümit Coşkun kardeşimiz kimdir? Ne zamandan beri hayvancılık yapıyor? Dillendirirsen sevinirim.
Ee, ne zamandan beri? Ya biz çocukluğumuz hayvanların içinde geçti. Baba mesleği bizim için. E, tabii sadece hayvancılıkla geçim sağlayamıyoruz bugünlerde. E, çalışan insanlarız. Yani hobi gibi veya hayvanlardan kopamamak gibi diyelim. E, bunu da ek iş olarak görelim. O şekilde biraz hayvan da yapmaya çalışıyoruz. E, koyunlarımız var. E, kurbanlık danalarımız var.
Şimdi koyunları da gösterelim.
Koçlarımız var.
Evet abi, e, küçüklükten beri hep hayvancılığın içindesin. Falan seneden beri veya falan tarihten beri hayvancılık yapıyorum demen yanlış olur. Çünkü hayata gözünü açar açmaz hayvanların içinde, içerisinde açtın.
Yanlış olur. Evet.
Ve e, belli zamanlardan sonra artık son dönemlerden sonra hayvancılık sadece e, bizleri kurtarmadığından dolayı biz e, farklı işlerde çalışmak zorunda kaldık.
Evet.
Ama bunun yanında da asla ve asla hayvancılıktan kopamadık değil mi abim?
Kop, kopamadık. Devam ediyoruz.
Şimdi e, bugün arkadaşım biri dedi ki e, Ümit süngerleme yaptı dedi. Ben de merak ettim. Süngerlemeyi ne amaçla, nasıl ve hedefleri nelerdir, niye yaptın?
Arkadaşlarıma, izleyicilerime onu aktarmak için senin buraya geldim. Tabii ki sende büyük baş, küçük baş kurbanlık da var. Onlarla çekeceğiz inşallah.
Evet. İnşallah.
Şimdi abim süngerlemeyi ne amaçla yaptık?
Süngerlemeyi ne amaçla yaptık? Dediğimiz gibi kurbanlık işi yaptığımız için e, koyunlarımızın aynı zamanlarda doğum gerçekleştirmesi için süngerleme yapıyoruz. Biliyorsunuz süngerleme aynı günlerde koç, al, koç alması için yapılan bir uygulama.
Evet.
Yani bizler de dediğim gibi bu işi ek iş olarak yapıyoruz. Sabah hayvan bakıp işimize gidiyoruz. Akşam gelip hayvanlara bakıyoruz. E, artık kimilerine göre hobi mi denir? Bizim için ek gelir de denebilir. Yani e, otuz tane damızlık koyunlarımız var.
Evet.
E, olabildiğince birbirine yakın doğumunu sağlayıp önümüzdeki yıllardaki kurbanlık kuzularımızı yetiştirebilmek için bir süngerleme uygulaması yaptık. E, dün akşam süngerlerimizi çıkartıp aşılarını vurduk.
Evet.
E, kendimizin ve diğer hayvancılık yapan arkadaşlarımızdan <laughs> üç günlük ödünç olarak süngerleme yapanlar bilir yani. Süngerden sonraki üç gün içinde koyunlar yüzde doksan dokuz koç alır. Ee, koçları güzel olanlarını seçtik eşimizden, dostumuzdan. Sen de şöyle çekip videoda gösterebilirsin.
Evet. Koçlar güzel, koçlara görsel olarak diyecek bir şey yok. Şimdi abim e, koçlar tabii ki sen özen göstermişsin koçları toplamakta. Koçlar bayağı bir güzel maşallah.
Evet.
Abim e, senin amacın e, erken doğurtup kuzuyu kurbana yetiştirmek.
Evet, kurbana yetiştirme.
Anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ve e, sakızla seçmemişsin koçlarını. Senin amacın e, damızlık yapmak değil de ete dayalı, kurbanlığa dayalı e, kuzu üretmek.
Aynen.
O da e, mantıklı olmuş. Gerek kıvırcık, gerek sakız melezi, gerek merinos melezleri, işte değişik ırk e, koçları seçmişsin.
Evet.
Sana e, doğacak olan kuzunun gelişimi lazım değil mi abi? Eti lazım.
Aynen. Evet, gelişimi lazım.
Aynen. E, doğal yollarda biz desek ki hayvanlar koç alsın, kızgınlık göstersin desek artık zaman daraldığı için kurbana kuzumuz yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Peki abim, e, uzun uzun konuşamayacağız. Zamanımız dardır. Seni rahatsız ettim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Kısadan arkadaşlarımız ufak da olsa biraz bilgilensinler. Abim otuz koyuna kaç koç kattın?
Yani e, bu uygulamayı kullananlardan bizim de tecrübelerimize göre beş e, tane koyuna bir tane koç idealdir diye herkesten duyuyoruz.
Evet.
Herkes de öyle yapıyor ama bizim yirmi dokuz tane koçumuz var. Şey yirmi dokuz tane koyunumuz var. Biz sekiz tane koç koyduk içine. Daha garanti olması amacıyla. Yani koçumuzu bir iki üç tane fazla koyduk.
Evet, daha garanti olsun. Yani neredeyse üç koyuna bir koç düşüyor.
Evet.
E, koçlar da kaliteli. Şu olmasın bu olmasın dediğin koçlardan yok.
Evet.
Hatta e, arkadaş söyledi. Çağlar Karagül kardeşim.
Evet.
Dün akşam da herhalde koç toplamaya çıkmışsın arabayla. Abim e, peki bu Yaklaşık iki yüz saat sonra artık kızgınlık gösteren koyunlar mutlak olmuş olacak. E, koç alan koyunu sen e, sürüden çıkartacaksın mı yoksa içinde mi kalacak?
Evet, olacak. Ee, içinden çıkarmak istiyoruz. Dediğim gibi e, dün akşam bu saatlerde, akşam sekiz saatlerinde süngerlerimizi çıkarıp aşılarımızı vurduk.
Evet.
E, yirmi dört ila otuz altı saat, otuz altıncı saat arası en yoğun dönem olduğu söyleniyor. Yani bu saatlerden sonra bu gece e, yüksek bir verim bekliyoruz inşallah. Ama ben yine de e, ilk koç alan on, yani otuz koyundan bir on tanesi koç aldığını görüp teşhis edebilirsem ayırmak istiyorum yan tarafa.
İnşallah.
Hem sağlıklı bir üreme, hem koyunların da aynı koç yerine, e, koçların da aynı koyun yerine e, kızana gelen diğer koyunlara yönelmesi için koyunları bir tık azaltmak istiyorum.
Evet. E, tabii e, koç alan koyunu çıkartacaksın. E, koçlar e, koç almayan daha yeni kızgınlık gösteren e, koyunlara yönelecek değil mi abim?
Aynen öyle. Niyetimiz öyle.
Abim verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun. Şimdi hep birlikte geçelim. Gerek küçük baş gerek büyük baş kurbanlıklara.
Tabii geçelim. Buyur. Maşallah.
Evet Ümit, kolay gelsin.
Al abi.
Şimdi hayvanların yoncasını da verdin. Abim kaç adet küçük baş kurbanlığın var kuzu?
Evet. Ee, elli üç adet kurbanlık koçumuz var. Kuzumuz var.
Gördüğüm kadarıyla bayağı bir satılan dolmuş.
Tabii bir e, elli üç kuzunun e, bir otuz tanesini falan verdim. Erken verdik.
Evet.
Yani bizim hazır müşterilerimiz var zaten. Çok büyük de oynamaya çalışmıyoruz. Yıllık elli kuzu yapıyoruz. Ee, hazır kendi müşterilerimin daha yarısı gelmedi. Yetmeyeceğini bile düşünüyorum. Ee, yanılmıyorsam yirmi dokuz veya otuz oldu. Bir yirmi iki tane kuzumuz kaldı. Ee,
Ama asıl işiniz herhalde büyükbaş kurbanlık değil mi?
evet, büyükbaş kurbanlık da var.
Bunlar sadece işte büyükbaş almaya gelen e, müşteriler için işte küçükbaş var mı acaba diye soran arkadaşlar için.
Evet.
Yani başka yere de uğramasınlar. Her iki ihtiyacını da buradan karşılasınlar diye.
Evet, evet. Yani e, onun için de düşünüldü.
Onun için düşünülmüş herhalde.
Koyunculuk da bizim e, babamızın ata mesleğimiz yani. E, daha iki bin beş iki bin on yıllarına kadar bir üç yüz tane koyunumuz da vardı. Yani bizim çocukluğumuz hayvanların içinde geçti. Yani koyundan kuzudan bir şekilde kopamıyoruz yani.
Evet.
Tabii hayvancılık büyük başlar, danalarımız, ineklerimiz var.
Şimdi onlara da geçeceğiz. Yalnız e, benim buraya, buraya gelme amacım bugün e, koyunlar için geldim.
Evet.
Süngerleme uyguladın.
Evet.
E, işte süngerleme hakkında uzun uzun konuşmak isterdim. İnşallah önümüzdeki günlerde, videolarda uzun uzun konuşuruz.
Evet.
Çünkü e, zamanımız dar. Karanlık çökmek üzere gelmişken de e, tabii ki kurban arifesindeyiz. Arkadaşlarımız kurbanlıkları da görsünler. Belki ihtiyaçları vardır. Sizden almak isterler diye. Önceliğimizi biz kurbanlıklara verelim.
Evet.
Yani koyunlara inşallah daha sonra da e, zaman ayırırız.
Ayırırız her zaman.
Evet, bismillah maşallah diyelim abim. Asıl konumuza geldik kurbanlık konusunda. Abim e, kaç adet kurbanlık yaptınız bu sene? Ondan başlayalım.
Ee, bu sene normal e, yılların bir tık altındayız. yirmi üç tane danamız var halihazırda.
Evet.
E, Zaten kendi müşterilerimiz yirmi beş dananın altına düşmedik ama bu sene alım gücü biraz yok, kesemeyecek olanları düşünüyoruz.
Düşük.
Ee, yine elimizden geldiğince kendi müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kaç adet var dedik burada toplam?
yirmi üç adet var.
yirmi üç adet. Geçen sene biraz daha fazlaydı tabii ki.
Tabii geçen sene bir tık daha fazla.
Ee, yükselen fiyatlardan dolayı siz müşteri düşünerek insanların alım gücü olmaz diyerek biraz sayı düşürdünüz.
Evet. Yani normal bir beş on tane sayımız düştü.
İnşallah bunlar da satıldı. Kaç tane satıldı? Kaç tane kaldı?
Ee, bir yüzde elli oranda verdik yanılmıyorsam. Tabii.
Yarısı satıldı diyebiliriz.
Tabii.
Ee, kiloyla mı abi? Ayakta mı?
Yani bizim burada e, kesim de yapıyoruz. Kesimhanemiz de var karşıda. E, kilo da alanlar da var. Ayakta alanlar da var. Yani bir on beş on altı tane zaten kafadan hazır sıra olarak listede e, danalarımız belli. Sadece danalarını seçmek için gelecek müşterilerimiz var yani. E, onların da bir altı yedi tanesi belirledi danasını. Peygamber usulü satış olarak verdiğimiz de var. Kilo olarak isteyenlere kilo da yardımcı olduk.
Ki,
O gün karar verecekler.
kiloyu kaça verdiniz abi?
E, kiloyu şu an daha kesin bir fiyat e, konuşamadık.
Yani e, şey kiloyla girdiler arkadaşlarımız ama e, herhangi bir fiyat konulmadı.
Yani malum değişken et fiyatlar. Evet, fiyat konulmadı.
Yani bu iki yüz otuz mu olur, iki yüz elli mi olur, iki yüz altmış mı olur?
Evet.
E, artık bayramda ortalama fiyat neyse onun üzerinden kesilecek danalar.
Evet. Onun üzerinden olacak yani.
Yani ne şiş yansın ne kebap, değil mi abi?
Aynen, ne şiş yansın ne kebap. Dediğiniz gibi esnek bir piyasa biliyorsunuz.
Evet.
Yani karkas fiyatları geçenlerde bir iki yüz otuz iki yüz yirmi civarına çektiler. Neye göre değişiyor artık biz ona akıl da erdiremiyoruz ama şu an iki yüz elli civarında gezdiği söyleniyor.
Evet.
Allah herkese kesme gücü versin, nasip etsin.
Amin, amin, amin. Peki Ümit, e, şey dikkatimi çekti abi. Holstein'ler var, simenteller var. Niye iki cins e, kurbanlık besliyorsunuz abi? Sadece bir kalem değil.
Yani dediğim gibi yıllık ortalama bir yirmi beş dana yapıyoruz. Bu da yedişer hisseden yüz elli iki yüz kişiye hitap ediyor. Herkesin damak tadı, isteği farklı oluyor. Geçen sene sırf simenteldik yüzde doksan beş.
Evet.
Ee, biraz şikayetler aldık. Halbuki et oranı da tabii simentel et ırkı olarak biliniyor ama akbaş isteyen oluyor, Holstein isteyen oluyor. Biz de olabildiğince bir onar tane, yedişer tane, sekizer tane her cinsten e, beslemeye çalıştık.
E, herkesin isteğine cevap verme
Tabii. Yani milletin e, tabii kurbanlık verdiğimiz insanların, eşimizin, dostumuzun istekleri bu yönde.
amaçlı besiye çektiniz danaları.
Yani gelip direkt simental danaların içine atlayıp oradan seçen de var. Holsteinlerin içine girip buradan beğenen de var. Yani herkese hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki siz hangisine memnunsunuz?
Yani bizim için hepsi aynı. Biz onların çünkü yemi de aynı, ahırı aynı, her şeyi aynı. Ha tabii üzerine koyduğu et olarak da çok bir şey fark edemiyoruz.
İlla ki simenteller tabii e, Holstein'lere göre bir tık daha öne geçiyor.
Erken ete geliyor ve biraz daha ağır olmuş oluyor.
Erken ete geliyor. Evet. Yani biz de yaklaşık bir yıldır baktığımız için bize bizim için çok değişken bir şey olmuyor yani.
Şimdi Ümit, videonun başında ben kendim olarak işte Karakuyu'ya falan gideceğim dedim de e, burası tam olarak neresi? Ne çiftliği diye geçiyor?
Ee, bizim köyümüz İzmir Menderes'in Karakuyu köyü. Ee, çiftliğimiz de İlyasoğulları Çiftliği olarak geçiyor. Ee, az ön-, az sonra videonun tamam sonunda e, üzerinde telefon numarası bulunan çiftliğin amblemini de inşallah fotoğraf çekip videonun sonunda paylaşalım.
İnşallah.
Ee, dediğim gibi Menderes'in Karakuyu köyündeniz. Ee, Pancar'a beş kilometre uzaklıkta.
Kesimhane falan sıkıntınız var mı abi?
Yok, özel kasaplarımız var. Ee, kasabımız kendi ekibiyle geliyor. Ee, karşıda bir beş yüz metrekare kadar büyük.
Yani kimse mağdur olmuyor.
Kimse mağdur olmuyor. Ee, tabii her herkes kendini över ama e, bizim kesimhanemiz gerçekten e, mayar bir kesimhane. E, son sistem bir kesimhane yaptık. İnsanlar dananın kesildiği andan sonra ne kan ne pislik görüyor. Altlarından sürekli su akıp altları ızgara sistemli. E, foseptik çukurları olan kesimhanemiz var.
Hijyenik bir şekilde kesiliyor.
Hijyenik bir şekilde, evet.
Abi e, birinci gün mü kesiliyor hepsi yoksa ikinci güne sarkan oluyor mu?
Evet, evet, yok, sarkan olmuyor. Bizde kuzu dana işi birinci gün Allah'ın izniyle.
Bitmiş oluyor.
Evet, bu sene de yirmi üç danamız var. Allah işi karışmazsa. Ee, karanlığı güneşi batırmadan, akşam üzeri olmadan, Allah işi karışmazsa dediğimiz gibi. Her türlü tedbir alarak elektrik kesintisine karşı jeneratörlerimiz, kasaplarımız.
Allah utandırmasın inşallah diyorsun. Hiç kimse mağdur olmaz diyorsun.
Amin inşallah. Evet.
İnşallah.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Bakana da, kesmek isteyene de.
Amin. Amin. Amin.
İnanın gerçekten çok mağdur müşterilerimiz de geliyor. Değişken piyasa, piyasanın pahalılığı. Biz elimizden gelince müşterilerimizi geriye çevirmemeye çalışıyoruz. Daha Allah şükür öyle bir şey de olmadı ama inşallah, inşallah da olmaz.
Amin. Evet kardeşim, bize zaman ayırdın bu dar zamandan. Şu an işim var. Arkadaşlar seni bekliyor. Gideceğim bir yerlere herhalde. Abim e, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok dediğim gibi.
İlyasoğulları çiftliği abi.
Evet. Çiftliğimizin adı İlyasoğulları Çiftliği diye geçiyor.
Evet.
E, videoda da belirtmiştik. Menderes'in Karakuyu köyünde e, İlyasoğulları Çiftliği adında sorduğunuz zaman veya tabelada yazan telefon numarasından bize ulaşabilirseniz her türlü konum atabileceğimiz bir telefon. Videoyu izleyen herkesi ister gezmek amaçlı, ister e, kurbanlık amaçlı, e, tabelamızda da gözüktüğü gibi biz de civcivden, yumurtadan, sütten, e, danaya kadar, kuzuya kadar herkese adaklık, kurbanlık yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Her şey var. Evet.
E,
Şöyle yapalım. Arkadaşlarım e, burada numarayı alabilirlerse alsınlar. Alamadıklarında da e, yazsınlar bana. Ben senin numaranı onlara veririm. Ya da videonun e, açıklama kısmına ya da yorumuna senin numaranı bırakırım.
Evet.
Arkadaşlarımız oradan sana ulaşabilirler.
Tabii hem hem abimin hem benim numaramı bırakalım.
Evet. Oradan bırakacağız inşallah. Abim e, tekrar tekrar teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, eyvallah.
Ayağına sağlık.
Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devam için takipte kalmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.